Gördüm.
Bak şimdi bak. Çok alçaldı. Vuracak. Daha devamı geliyor, devamı. Bunlar yolu buldu.
Gelecek Biz iskeleye kaçalım abi.
Hep buradan gelecek şimdi. Ben ondan diyorum abi, gidin buradan. Hep buradan gelecekler.
Bir tane daha geldi abi. Şurada bak.
Gelir gelir.
Alçakta. Geminin Ya, sini tam üstünde.
Alçaktan gelecek. Şimdi
Abi şu iskelesine vurmaya başladı.
Abi yerini buldu ya.
Gemi.
Şimdi yerini buldu, hep alttan gelecek.
Kurtuldu bir de.
Oy!
Duramadı lan.
Yanına düştü yanına.
Abi buraya doğru geliyor.
Bak geliyor.
Buraya geliyor, buraya geliyor.
Eğil eğil eğil.
Abi ben bize kaçıyorum.
Eğil eğil. Bizi de taradı. Eğilin.
Buraya gidiyorum.
Dur dur eğil. Tamam baba, arkamızdan tarıyor gerizekalı.
Abi yanımıza düşüyor bakın.
Tamam abi. Sait şu tankı vuracak. Ben sana diyeyim, şu tankı vuracak. Geçirdiler onlar zaten şimdi.
Nereye?
Ateşin çıktığı yere hep hedef alacaklar. Burayı bir tanesi geçtiyse şimdi hep geçecek. Şimdi burayı hep tarayacaklar. Eğilin. Hep eğilin.
Eğilin eğilin.
Eğilin, eğilin.
Buraya gel.
Eğilin. Oo, eğil.
Bak üstümüzde. Gördün mü? Benim dediğim gibi abi. Çok yakını vurdular. Çok yakın,
Beyler bir şey oldu mu size?
İyi.
Gözüm.
Çok yakını vurdular. Yanındaki gemi vurdular baksana.
Suari
Yanındaki gemi vurdular kanka. Aç bak.
Suari kaçmayın, şimdi bir tane daha geliyor. Suari aynı yere geliyor.
Yatın, yatın, yat.
Geçti mi öteki de?
Valla yanımızdaki geminin arkasına düştü galiba Suari inşallah.